Kürtler Orta Doğu coğrafyasının Araplar, Türkler ve Farslardan sonra en kalabalık nüfusa sahip dördüncü halkıdır. Günümüzde Kürt sözcüğünün etimolojik kökeni noktasında bilim çevreleri tam bir mutabakata varamamış olsa da sözcük kökeni hakkında birkaç varsayım ve teori bulunmaktadır. Bu teorilerden bazıları Sümer tabletlerinde geçen Karda kelimesinin Kürt sözcüğünün ilk hali olduğu iken bir başka görüşe göre Pers ordularının seferlerini yazan Yunan tarihçi Xenophon'un Ermenilere yakın bölgelerde yaşayan bazı kabileleri Kardukoi kelimesiyle tanımladığına yöneliktir. Sonraki dönemlerde Yunan tarihçi Polybius ve Strabon'un eserlerinde geçen Kirtiye halkının Kürtlerle ilişkili olabileceği düşünülmektedir. Fakat bariz şekilde Kürt kelimesine Sasaniler döneminde yazılan
Bugünkü konuğumuz YPL Linear LED Etanjar.
Karnamak-i Ardaşi Babagan adlı Fars destanında rastlanılmaktadır. Kürt milletinin nasıl şekillendiğine dair günümüze değin birçok düşünce ortaya atılmış olsa da bazı savlar bilimsel iken bazıları ise gayribilimsel çeşitli sebeplerle sunulmuştur. Öyle ki Kürtlerin kökeni geçmişten günümüze son dönem Babililerden Asurlulara, Urartulardan Gürcülere pek çok medeniyetle ilişkilendirilmiştir. Geçmişte Arap tarihçiler ise İran edebiyatının önemli eserlerinden biri olan Şahname'deki Demirci Kava efsanesine atıf yaparak Kürtlerin kökenini Perslere dayandırmışlardır. Geçtiğimiz yüzyılda Babillerin ve yakın dönemde Çeçence ile akraba bir dil konuştuğu saptanan Urartuların Hint-Avrupa dil ailesinden bir dil konuşmadıkları, ayrıca Asurluların konuştuğu dilin Sami dil ailesine mensup bir dil olduğu saptanmıştır. Dolayısıyla bu medeniyetlerin Kürtlerin ilk ataları olduğu düşüncesi zayıflamıştır. Fakat devasa bir coğrafyaya hükmetmiş olup Yunanistan'a değin seferler gerçekleştiren Ahameniş İmparatorluğu'nun kurucusu olan Perslerin yaşadığı coğrafyanın kuzeybatısında yaşayan ve antik dönem Persçesine oldukça yakın bir dil konuşan Medlerin dil özellikleriyle günümüz Farsçası ile günümüz Kürtçesi arasındaki dil ilişkisine benzer bir ilişki saptanmıştır. Antik Med dili özellikle modern Gilakça, Mazendari dili, Beluçça ve Kürtçe ile benzerlikler göstermektedir. İslamiyet'in bölgede güçlenmesiyle birlikte Arap tarihçiler Kürt ya da Arapçasıyla Ekrat sözcüğünü kroniklerinde yaygın bir şekilde kullanmaya başlamıştır.
Fakat Kürt sözcüğü bir milleti tanımlarken İran coğrafyasında özellikle Zagros Dağları çevresindeki göçebe toplulukları tanımlamak için de kullanılmıştır. Kürt ya da Ekrat sözcüğü tarih boyunca Persler ve Araplar tarafından sıklıkla herhangi bir etnik vurgu ve anlam içermeksizin göçebe anlamında kullanılmıştır. Tıpkı Arap tarihçilerin millet ayrımı gözetmeksizin Müslüman olmayan Orta Asyalı göçebe gruplarına Tatar demesi gibi Ekrat sözcüğü de kaynaklarda her zaman bir milleti tanımlamak için kullanılmaz. Ayrıca bir sosyal yapıyı da nitelendirir. Bu durum özellikle Arap kaynaklarının araştırılmasında birçok karışıklığa sebep olmuştur. Günümüzde dünya tarih çevrelerince Kürtlerin kökenine dair yaygın şekilde kabul görmüş olan tez, Kürtlerin, Gilakların, Mazenderilerin ve Beruçların ortak atasının Medler olabileceği yönünde olup, sonrasında doğudan Zagros Dağları'na göç eden İrani halkların bölgedeki İrani olmayan diğer halklarla kaynaşması sonucu modern manada Kürt halkının doğduğu yönündedir. Fakat Kürtlerin kökenine dair bilimsel verilerin azlığı halen bu konuyu tartışmalı kılmaktadır. İslam devleti sınırlarının İran coğrafyasına dayanması ile Kürtler ile alakalı tarihteki ilk kapsamlı bilgiler İslam tarihçisi El-Mesudi ve coğrafyacı İstahri tarafından yazılmıştır. El-Mesudi'ye göre Zagros Dağları'nda yaşayan Kürtler İslam ordularına karşı Sasani ordusunda görev almış ve büyük kayıplar vermişlerdir. Her iki yazar da Kürtlerin o dönemdeki aşiret yapılarına ve yerleşim yerlerine dair oldukça kapsamlı bilgiler içeren metinler kaleme almıştır. Gerek Emeviler gerekse Abbasiler döneminde bölgede birçok Kürt isyanı olmuş, kimi küçük Kürt beylikleri vergi vererek Arapların egemenliğinde yaşarken başarısız isyanlar sonrası birçok Kürt aşireti Arapların hakimiyetinin zayıf olduğu bölgelere göç etmek zorunda kalmıştır. Kürt aşiretlerinin bu denli fazla isyan etmesinin bir sebebi de İslam ülkesinin bölgeyi ele geçirmesiyle birlikte Kürt aşiretlerine göre kat kat kalabalık Arap aşiretlerinin bölgeye gelmesi ve ekonomik manada Kürt aşiretlerinin müşkül duruma düşmesidir. 764 yılında Hazar Türklerinin Doğu Anadolu ve Kuzey Azerbaycan'ı ele geçirmesi üzerine bazı Kürt aşiretleri tekrar Abbasilere karşı ayaklanmış fakat başarılı olamayarak Kuzey Azerbaycan'a kaçmak zorunda kalmıştır. Bu aşiretlerden biri de Kürt kökenli Ravvadi aşiretidir ki bu aşiret göç ettikleri tarihten itibaren Selçuklular döneminin sonrasında Atabekler döneminde Türkler ile birlikte hareket etmiştir. Öyle ki kardeşlerinin adı Turanşah, Tuğtekin, Börü gibi Öztürkçe isimler olan ünlü kumandan Selahaddin Eyyubi de bu aşirete mensuptur. Selçukluların bölgeye gelmesiyle birlikte Kürt halkının yaşadığı coğrafya Türklerin Orta Doğu'da yayıldığı coğrafyaya paralel bir şekilde şekillenmiştir.
Günümüzde dahi Kürtlerin yaşadığı yerleşim birimlerinin hemen yanında Türkleri görmek oldukça olağandır. İslam devleti sınırları içinde zaman zaman özerk, zaman zaman bağımsız beylikler kuran Kürtler bu dönemde genellikle Araplarla çatışma halinde olmuş, nadir olarak bazı Kürt aşiretleriyle halifelik arasında yakınlaşmalar görülmüştür. 10. yüzyılda kurulan Kürt Hasnaviler Devleti ile Abbasiler arasında yakın ilişkiler geliştirilmiş, hatta Hasnevilerin en önemli hükümdarı olan, ayrıca eğitime ve bilime fazlasıyla önem veren Bedir bin Hasan Veyh, Abbasi halifeleri tarafından övgüyle anılmıştır. Selçukluların bölgeye gelmesiyle birlikte Selçuklu öncesinde Azerbaycan coğrafyasında zaten var olan Türk nüfusu Oğuzların bölgeye göçmesiyle birlikte daha da kalabalıklaşmış, bu durum yerli halklar ile zaman zaman çatışmalara yol açmıştır. Oğuzların büyük oranda hayvancılık ile ilgilenmesi, sosyoekonomik anlamda toprağa bağımlı yaşayan birçok Kürt aşiretinin Arap aşiretlerle mücadelesinde Türklerin yanında yer almasına yol açan etkenlerden biri olmuştur. Selçuklu Devleti Bağdat'ta bulunan Abbasi Halifeliğinin Şii Kürt Büveyhoğullarının seferlerine karşı direndiği bir dönemde Irak coğrafyasına girerek Büveyhoğullarını yıkmış ve böylelikle halifeliğin kurucusu haline gelmiştir. Selçuklular döneminde bölgede düzen tekrar sağlanırken Selçuklu Sultanı Sencer tarihte ilk defa Kürdistan adında bir eyalet kurmuştur. Tarihi kaynaklarda geçen ilk Kürdistan terimi Sultan Sencer'in kurduğu eyalet için kullanılmıştır. Selçukluların bölündüğü ve çeşitli atabeyliklerin ortaya çıktığı dönemde özellikle Irak ve Suriye'de birçok Kürt aşireti bu atabeyliklere desteğini sunmuştur. Bu dönemde ilk defa Kürtler bölge yöneticileri tarafından yaygın şekilde yönetime dahil edilmiştir. Kuzey Irak ve Kuzey Suriye bölgesine hükmeden Türk Zengi Atabeyliği döneminde Zengiler iki Haçlı seferine karşı İslam coğrafyasını savunmuş, Urfa'yı ele geçirdikten sonra iki savaşta Kudüs Krallığı'nı yenilgiye uğratarak Haçlıların Kudüs'te sıkışmasını sağlamıştır. Bu dönemde Zengi Atabeyliği ordusunda bir kumandan olan Selahaddin Eyyubi, Mısır'a Haçlılarla işbirliği yapan Fatimilere son vermek için kalabalık bir Oğuz Kıpçak ordusuyla birlikte gönderilmiştir. Zengi Atabeyliği içindeki karışıklıklardan faydalanarak bağımsızlığını ilan eden Selahaddin sonrasında Kudüs'ü Haçlılardan geri almıştır. Sonraki dönemde başlayan Moğol istilası esnasında Kürtler ile alakalı pek bir bilgi bulunmasa da küçük Kürt piyade birliklerinin Kıpçak Memlüklülerinin ordusunda destek kuvveti olarak savaştığı bilinmektedir. 16. yüzyıla gelindiğinde ise Doğu Anadolu'da Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim mücadelesi esnasında büyük Türkmen kitleleri Şah İsmail'e katılırken Sünni Kürtler Yavuz Sultan Selim'i desteklemiştir. Doğu Anadolu bölgesine Yavuz Sultan Selim'in gelmesiyle Alevi Türkmenler günümüz Azerbaycan'ına göç ederken Şah İsmail'in kontrolü altındaki bölgelerden de yoğun Sünni Kürt göçü Alevi Türkmenlerin terk etmek zorunda kaldığı bölgelere yerleşmiştir.
Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı sonrasında bölgedeki Kürt aşiret liderlerine kendi iç işlerinde bağımsız olma hakkı vermiş, sonrasında Kürt tarihindeki yüzyıllar boyunca sürecek olan en uzun huzur süreci bölgede Osmanlı himayesinde tesis edilmiştir. Osmanlı yönetiminde Kürtler arasındaki aşiret kavgaları da belirgin şekilde azalma göstermiştir. Öyle ki aşiretler arasındaki anlaşmazlıklarda Osmanlı'nın eyalet valileri kadıları anlaşmazlığı çözmek için bölgeye gönderir, sonrasında verilen hükme kesin kes taraflar uyardı. Nadir olarak hükme uyulmaması durumunda ise bu Osmanlı tarafından bir ayaklanma olarak değerlendirilir ve hükme uymayan aşiret cezalandırılırdı. Osmanlı'nın son dönemlerinde Sultan Abdülhamit Han'ın siyaseti gereği bölgenin olası bir işgal halinde kendisini savunması için bir kısım aşiretler silahlandırılarak Hamidiye alayları tesis edilmiştir. Günümüzde Türkiye, Suriye, Irak ve İran coğrafyalarında yaşayan Kürtler büyük oranda Sünni Müslümandır. Fakat İran'da küçük bir Şii Kürt nüfusu da bulunmakta olup Kürtler arasında ayrıca Ezidilik ve Mecusilik dinine inananlar da bulunmaktadır.